Değerli seyircilerimiz, eti sağlıklı ve lezzetli bir şekilde işlemek ustalık gerektiren bir iş. Şimdi bu konuda çok titiz davranan bir firmaya konuk oluyoruz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere muhteşem bir lezzet durağından sesleniyoruz. Atakent Mahallesi Halkalı İstanbul'da Emir Et Mangal'a konuk olduk. Ve firmamızın sahibi Sayın Sezgin Okutucu ile birlikteyiz. Bakalım bu güzel mekan ondan da güzel ürün yelpazeleri hakkında bize hangi bilgileri aktaracak? Merhabalar.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Emir Et Mangal nasıl doğdu diyorum.
Nasıl doğdu? iki bin on üç yılında Florya'da bir lüks restoranda komilikle başladım. Bulaşıktan devam ettiği mesleğimiz.
Tam bir alaylıyım diyorsunuz.
Aynen öyle. Yani Florya'da en lüks restoranlarda çalıştım. Etiler'de, Etiler'de işte ne, nasıl söyleyeyim size?
İsim yapmış restoranlarda tecrübelendik diyorsunuz.
Bir, aynen. Aynen, aynen öyle. Yani bu işin artık kapmış olduk her şeyini, detayını, her şeyini. Daha çok Antep mutfaklarında çalıştım.
Hı hı.
İşte göreceksiniz beyran çorbamız, Gavurdağ, şimdiki adıyla Nurdağ salatamız, mezelerimiz, haşlama içli köfte, kızartma içli köfte, Antep turşumuz, tatlılarımız, etlerimiz, etlerimiz öz, aynen özenle seçiyoruz etlerimizi.
Ve daha niceleri.
Yani şey, kasabımız da çok güvenilir bir kasap. Daha yıllar önceden tanıdığım bir kasap. Eski çalıştığım firmalardan. Yani biz kendimize güveniyoruz. Müşteri bizi gelsin, görsün. Biz her şeyin arkasındayız yani kalitemiz olarak.
Ben sabahtan başlamak istiyorum izninle, o muhteşem kahvaltıyla anlatalım mı?
Sabah kahvaltı dokuzda başlıyoruz. Serpme kahvaltı veya seçenek olarak kahvaltı tabağı olarak var. Ya biz müşterimizi bekliyoruz. Her türlü yöresel, işte katmer tatlımız, patates salatamız, meze çeşitlerimiz serpme kahvaltının içerisinde. Kahvaltı tabağında omleti, melemeni, yumurtası, bütün çeşitleri daha zengin kafelere göre, do-, çoğu mekanlara göre daha zengin bir menü sunuyoruz burada.
Hemen parantez açıyoruz, yöresel.
Aynen.
Peki efendim, bu mekan aynı anda kaç konuğu ağırlayabiliyor?
elli kişi kapasitemiz var şu anda. kırk, yazın altmış beşe yetmişe kadar çıkıyoruz.
Süper.
Dış mekanımız var.
Değil mi? Çok keyifli bir terasımız var dışarıda.
Evet, evet. Aynen öyle.
Orada da bu muhteşem ağaçların, yeşilliklerin içerisinde bu muhteşem lezzetleri yiyerek hem karınlarını hem ruhlarını doyuruyor diyorsunuz.
Aynen öyle. Aynen.
Burada hemen çorbalar değinmek istiyorum. Çorbalar da gerçekten yörenin tüm özelliklerini taşıyor. Tüm ürün yelpazeleri bizzat yöreden gelerek burada usta ellerle buluşturuluyor. Ve ben burada o görünmeyen kahramanlara da, emeği geçen tüm kardeşlerimize de diyorum ki emeğinize, yüreğinize sağlık olsun.
Teşekkürler. Ben de teşekkür ederim.
Çorbamızı içtik. Sizin de vurguladığınız gibi yine usta ellerin bizlere sunduğu o muhteşem mezeler ve olmazsa olmaz tüm özellikleri barındıran gavurdağı salatası ve sizin de dediğiniz gibi Nurdağı oldu burada adı.
Evet. Evet.
Ve on sonrasında tabii ki yöresel, hiçbir lezzetten ödün vermeden içini fazla da açıklamıyorum. İşin sırrı bizde kalsın diyorum.
Evet.
Gerek haşlama gerek kızartma olarak sevenlerle buluşturuluyor. Yine Antep'ten özel olarak bu muhteşem Emir Et Mangal için yapılan turşumuz var.
Evet. Acur turşumuz.
Biraz evvel onu da yedik, gerçekten acur turşusu muhteşem özel biberle birlikte harmanlanmış olarak bizlere sunuluyor.
Aynen.
Gene et. Ette de sınır tanımamışsınız.
Evet.
Çeşitte sınır tanımadığınız gibi. Izgara köfteden pirzolaya, e, antrikottan diğer tüm yelpazeye, et sevmeyenler üzülmesin demişsiniz aslında.
Evet. Aynen öyle.
Tavuğun da tüm çeşitleri burada konuklarla buluşturuluyor.
Evet.
Ve tabii muhteşem domateslerle, biberlerle, soğanlarla mevsimsel anlamda süslenerek bu lezzet durağı bizlere sunuluyor.
Evet.
Ve gelelim bu yemeklerin sonrasında ne yenir demişsiniz? Unutulmaz tatlılar.
Aynen.
Onları da sizden istiyorum. Buyurun.
Evet. Ayva tatlımız var.
Muhteşem kaymakla sunduğumuz.
Kaymak, kaymaklı ayva tatlımız. Yanında Karadeniz'den getirdiğimiz fındık ve sütlaçımız var.
Süper.
Antep katmerimiz var tabii ki yine olmazsa olmazımız. İnce yufka arasında Antep fıstığı, kaymak.
Kesinlikle.
Ardından tahinli cevizli kabak tatlımız var.
Değil mi? Ee, o da gene muhteşem bir şekilde bulu-, e, buluşturuluyor.
Tabii.
O tahinin verdiği lezzet, hani derler ya, anlatılmaz, yaşanır bu lezzetler, gelsinler, görsünler diyoruz.
Aynen. Aynen öyle.
Demişsiniz ki bizde müşteri memnuniyeti çok ama çok önemli. Buraya gelemeyen konuklar sakın üzülmesinler diyerek bir de paket servisi buluşturmuşsunuz bizlerle.
Evet.
Onu kaçla kaç arasında alıyoruz?
on iki ile üç arası, gece üç arası.
Hizmette sınır yok, zamanda sınır yok, müşteri memnuniyeti çok önemli demişsiniz.
Evet. Aynen. Aynen öyle efendim.
Sabahın erken saatlerinde açıldığımız gibi paket servisi de anladığım kadarıyla hizmete başlıyor.
Evet. Evet.
Bir alakadar yakınız tüm konuklara.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yemek sepetine de varız. Ee, evet.
Süper. Her yerde konuklar için
Evet. Bütün online siparişlerde varız. Yani telefonla da arayabilir. İnternetten bizi bulabilir.
bir alakadar.
Facebook, T V, Instagram adresinden bizi takip edebilirler.
Süper. Hemen söyleyelim o zaman.
Çıkardığımız şimdi. Evet.
Instagram ve Facebook'umuzda Emir Et Mangal olarak buluşturuluyor.
Evet.
Buradan sesleniyoruz, diyoruz ki tüm konuklara, sizlere bir alakadar, bir tık kadar yakınız. Yeter ki istesinler diyoruz.
Aynen öyle efendim.
Peki hedefler neler efendim ileriye yönelik? Çok bebek bir mekandayız çünkü şu anda.
Evet, biz aslında biraz iddialıyız. Yani iyi bir şekilde işimize odaklanıp müşteriyi memnun edecek şekilde her şeyi ön planda tutup özellikle lezzeti Daha çok büyümek, daha çok müşteriye sahip olmak. Yani biz burada kalitemizden ödün vermeden daha çok büyümek istiyoruz. Aç, işin açıkçası.
Süper.
Yeni izlediğiniz gibi iki bin on altı, iki bin on yedide Allah ne gösterir onu bilemeyiz.
Süper ama umudumuz bu lezzetlerden dediğim gibi ödün vermeden kaliteyi daha da artırarak konuklarla buluşturmak.
Ama evet. Evet.
Biz de yürekten diliyoruz ki bu unutulmaz lezzetler ilerleyen nice yıllar boyu ve sizin de vurguladığınız gibi kaliteyle müşteri memnuniyeti odaklı ama hep bu gülen yüzle bizlerin olsun.
Teşekkürler.
Saygılar olsun efendim.
Teşekkürler, sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Atakent Mahallesi Halkalı İstanbul'dan Emir Et Mangal'a, bu muhteşem lezzet durağına teşekkür ederek ayrılıyor. Başarılarının daim olmasını dileyerek diyoruz ki tüm Halkalı ve civarı zaten biliyor. Ama biz bütün İstanbulluları ve hatta yolu İstanbul'a düşenleri bir kez olsun bu unutulmaz lezzetleri tatmaya davet ediyoruz. Söz merkez stüdyolarında.